Hepinize merhaba. Elveda'nın çiftlik hayatına hoş geldiniz. Çok değerli dostlar. Mutlu, sağlıklı, huzurlu bayramlar dilerim. Allah'ta dileğim en güzel bayramlar sizlerin olur inşallah. Kurban bayramınız kutlu olsun çok değerli dostlar. Çok değerli dostlar. Bugün Ege'mizin yöresine özel bayram kavurmasını yapıyoruz. Buyurun hep birlikte izleyelim. Bizim gençler görev başında. Almanyacı Mustafa abimiz, Emel yengemiz. Bu arada kurbanlığımızı da kestik. Rabbim kabul etsin hepimizin kurbanlığını.
Ben seni artık yapıp yapamayanın canı çekermiş.
İlk önce kuyruk yağı kavruldu. Saç içinde. Ve sonra da etlerimizi kuşbaşı olarak doğrandı. Kendi yağıyla suyunu saldı. Şimdi ise pişiyor.
Yiyecek. Dolaba atıldı.
Ha, bu da hazır olarak doğranıp dolaba yerleşecek kavurmak için.
Hadi gel.
Bahçeye geldik. Kavurmanın yanına içi.
Kardeş bize bir şey getiriverse, benim sepeti getirsin.
Salata içi yeşillik topluyoruz. Bunlar acı biber. Burada ise domates topladık. Salatalık topladık. Patlıcanlar da çok güzel olmuşlar. Patlıcanların alt kısmındaki yaprakları keserken bu şekilde patlıcanlar e, oksijen alıyor ve güzelleşiyorlar. Emel yengem e, bamya toplarken ben de burada acur topluyorum. Acurların arka otlarını açtık da e, oksijen alıyor ama şu an su istiyor. Tam da mevsimi. Cacığını yaparsın, salatını yaparsın, turşusunu yaparsın. Ne istersen olur.
Bunları da yakacak içi beyim kesti. Kurumuş odunlar. Ve şimdi ise Emel yenge yaz kabaklarına bakacak.
Sen kav yapmaz mısın? Ama bunu olmaz.
Yapıyorum.
E, alsaydın sen.
Sonra alırsın. Başka zaman alırsın.
Gerçekten bak. Benim var evde. Bunları sen al.
Başka zaman alırsın. Bugün sen al.
Yok benim evde var.
<laughs> Israrla sen al diyor. Tamam ben alayım.
E, bayramın güzelliği de işte bu. Bütün e, işte etlerimizin payını yaptıktan sonra herkes elindeki etten getiriyor, burada pişiriyor. Daha sonra millet istediği kadar alabiliyor.
Madem deseydin ya.
Gördüğünüz gibi ben de benim hakkıma düşen bu. Tam ikinci ikinci şeyimi yiyorum şimdi.
Ekmek arasını yapayım. İkinci kademe mi?
Evet, evet. Allah bereketini artırsın. Allah Allah seneye de yedirmek nasip eylesin.
Amin inşallah.
Sağlıkla beraber.
İnşallah. Bakalım kavurmamızın son halini.
Evet.
Bu ikinci kademe değil mi?
Evet, evet. Heh, pardon. Abim. Gördüğün gibi. Ben bunu afiyetle yiyeceğim şimdi.
Afiyet olsun size. Tavuklarımızı da açtık. Tavuklarımız da bayram etsinler. Şimdi de buradaki bahçeye geldik. Emel yengem e, bamya
Görünce yok mu?
börülce toplayacak. Bamyalarımız bu boyuna geldi. Evet, üzerinde bamyalar da yaşlanmış. Bamya dediğimiz e, her gün toplamak gerekiyor değerli dostlar. Biz Egeliler bamyayı, börülceyi çok severiz. Her zaman yemeğini yapıp yeriz. Etten çok böyle doğal şeyleri severiz. Doğal şeylerden yeriz. Güzel de oluyor. Lezzetli geliyor. Fasulyelerimiz de çiçek açmışlar ama daha fasulye olmamış. Başında fasulye yok. Karpuzları kontrol edelim. Bakalım karpuzların durumu nasıl? Bir tanesi burada var. Bir tanesi burada var. Geçenlerde Ankara karpuzu da gördüm. Bakın. Bu da Ankara'nın karpuzu oluyor. Bu şekilde. Bunları doğal olarak yetiştiriyoruz değerli dostlar. Organik. Bu şekilde yaprakların altında da saklanıyorlar. Buraya kadar videomu takip ettiğiniz için Sizlere çok çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun çok değerli dostlar.